Merhabalar, ben Ömer. Mountain Labs şirketinin kurucusu yöneticisiyim. Hava kalite dedektörleri üzerine çalışıyoruz. Yanımda da Cahit var, ürün tasarımcısı ve girişimci. Cahit, sen de bahsetmek istersen biraz.
Merhaba, tabii. Merhaba, ben Cahit Atlas. Ee, Kitsulo'da ürünleri tasarımı, prototiplemesi e, ve yazılım süreçleriyle aslında ilgileniyorum. Aslında her yeriyle ilgileniyorum. E, ama konumuz bugün prototip olduğu için özellikle prototip üzerine e, konuşacağız.
Hı hı. Evet, e, bugün donanım ürünlerinin fikirden prototipe, e, ürünleşme hikayesi hakkında konuşacağız. E, tabii bu süreçte birçok faktör var. Ama ben şöyle ayırıyorum genelde. E, bir elektronikçi gözünden. İlk önce bir breadboard dediğimiz açık devre e, prototipi, sonrasında yine bir delikli kartlarla olabilir. Yine çeşitli el yordamıyla yapılan P C B'lerle olabilir. E, yapılacak bir ikinci prototip, bir alfa versiyon gibi düşünülebilir. E, sonrasında da e, yine tabii bir P C B numunesi gerekiyor. Üretim hattından gelen. O P C B numunesiyle yapılacak beta versiyon dediğimiz bir e, prototip üretilebilir. Bu şekilde ayırıyorum ben üç safhaya prototiplemeyi. Cahit biraz daha tabii e, ürün tasarımcısı olarak daha farklı bir yaklaşımda bulunabilir. Sen ne düşünüyorsun? Nasıl bir safhalara ayırırsın ürün prototipleme, bilhassa donanım ürünleri için?
E, öncelikle tasarımdan başlar her şey.
Hı hı.
Fikir aşamasından aslında başlıyor.
Hı hı.
Ee, sonra ben direkt aklıma ne gelirse gelsin, bu yazılım da olabilir, e, donanım da olabilir. Hemen tasarlama sürecine giriyorum.
Hı hı.
Ee, tabii tasarlamanın sonrasında da hemen prototipleme, prototipleme aşaması geliyor.
Hı hı.
Ee, tabii prototipleme hemen böyle gerçeğe yakın bir, e, orada amacımız tabii ki gerçeğe yakın bir deneyim elde etmek, nasıl bir sonucun olacağını görmek.
Hı hı.
Bu aşamada dediğim gibi ilk başta tasarımla başlayıp fikir, tasarım, sonra prototip e, aşamasına geçelim genelde.
Hı hı. Hı. O fikir aşamasında oradan başlayalım.
Hı hı.
Çünkü birkaç orada konuşmak istediğim şey var.
Tabii.
Şimdi tabii çeşitli metotlar var. Kullanıcı hikayeleri var veya iş hikayeleri oluşturabilirsiniz bir girişimci olarak ürün tasarımına başlamadan. Sonrasında o, e, kullanıcı isterlerini veya hikayelerini bir şekilde bir tasarıma döküyorsunuz ve sonra da geliştirme süreci başlıyor.
Hı hı.
E, o noktada belki de en kritik şey, en kritik, e, karar şu aşamada meydana geliyor. Siz kullanıcıyla veya potansiyel kullanıcılarla konuştuğunuz zaman aslında bazı özellikler var. Gerçekten çok elzem olan, birinci sırada yapmanız gerekiyor. Belki buna bir önceliklendirme problemi diyebiliriz. Bazı özellikler var. Ee, yine onlar da potansiyel kullanıcılardan geliyor ama o potansiyel kullanıcıların gerçek kullanıcıya dönüşme oranı çok düşük.
Ama onlar da size bazı önceliklerini anlatıyorlar, bazı şeyleri anlatıyorlar. Bu sizde şöyle bir izlenim bırakabilir. E, diyebilirsiniz ki Aa, evet bunlar da çok önemli, bunlar da çok önemli ama her şeyin önemli olduğu yerde aslında hiçbir şeyin bir öne- önemi yok. Öyle bir duruma geliyorsunuz.
Evet.
E, orada bir önceliklendirme noktasında senin başına gelmiş bir olay var mı? Veya işte abi şöyle bir şey yapmıştık aslında sonunda böyle bir şeye evrildi. Oradaki önceliklendirmeyi yaparken sence neye dikkat etmeli?
Ee, ya zaten bu bütün girişimcilerin ya da bir bir ürün fikri olanların başından geçecek olan bir süreç aslına baktığınızda.
Hı hı, hı hı. Evet, evet.
Hatta biz bunu kendimize bile yapıyoruz.
Hı hı,
Ee, sen bana gelip fikirlerinden bahsettin ya, şurasını şöyle yapsak, burasını böyle yapsak. Bu istemsizce olan bir şey.
evet.
İnsanlar dahil olmak istiyor böyle güzel fikirlere ya fikir vermek istiyor.
Hı hı, hı.
Bir katkıda bulunmak istiyor aslında. Ben onu öyle okuyorum.
Aynen öyle.
Ee, ama fikir aşamasındayken e, benim bu zamana kadar aklıma gelen fikirler hep içinde olduğum, yani pazarın içinde olduğum bir problem, bir sorun e, karşısında e, meydana çıkan fikirlerdi.
Hı
E, bence fikir aşamasında ve tasarım aşamasında e, bu sorunu çok doğru okuyabilmek lazım.
hı, hı.
Yani sorunu doğru okursak buna çok doğru cevaplar verebiliriz.
Eyvallah. Doğru.
Yani en azından sorun net olursa cevabını aramakta e, daha hızlı ilerleriz diye düşünüyorum.
Hı hı,
Burada e, şöyle bir durum var. Dediğim gibi pazarı iyi analiz etmek lazım.
hı
Orada bizim ürünümüzün, fikrimizin e, çıktısı olan ürünün e, müşteriye veya kullanıcıya nasıl bir katkı sağlayacak, ne gibi bir problemi çözüyor.
hı.
E, bence ilk başta o temel problemi çok doğru belirleyip o problem üzerine gitmek lazım. Yoksa fikir çok farklı yerlere dallanıp budaklanabiliyor.
Evet.
E, ve bu aslında hem girişimcinin içine düştüğü bir şey hem de e, hani girişimciler bir arada hareket ettiği için, fikir, fikir insanların fikirlerini merak ettiği için, bu pazardan olsun olmasın, yani ürünün kullanıcı kitlesi olsun olmasın, fikirleri merak ettiği için insanlara soruyor ve aklı bulanabiliyor.
Hı hı, hı hı. Hı
Ee, burada kesinlikle kendini motive etmesi lazım. O kitlenin içinde durup ya ben e, bu problemi aslında çözmem gerekiyor ilk etapta deyip o problemi öncele, öncele, önceliklendirmesi gerekiyor.
hı, hı hı,
Ee, yoksa bütün şu anda mesela şeylere bakıyorum, girişimlerle böyle e, sigara arası böyle muhabbet yaptığımızda, sohbet ettiğimizde genelde şey çıkıyor ortaya.
hı hı,
Hep yeni bir özellik ekleniyor. Hani biz geliyoruz soruyoruz, abi ne aşamadasınız, ne yaptınız?
hı hı.
Ee, Ya diyor ki işte şu özelliği de ekledik.
Hı.
Ya onu niye ekliyorsun? Abi ihtiyaç var. <laughs> Yani emin misin ihtiyaç olduğuna?
Hı hı.
Yani bu gerçekten girişimcilerin karşılaşacağı problemlerden bir tanesi. E, o şeye odaklanmak gerekiyor. Gerçekten problem ne?
Evet.
Senin sunduğun çözüm ne?
Evet.
Buraya odaklanmak gerekiyor ve mümkünse e, ya minimal olsun.
Hı hı.
E, gerekirse az olsun bu. Eğer ihtiyaç varsa insanlar o ihtiyacını oradan e, giderecektir.
Hı hı. Evet.
E, bunun dışında çok fazla özellik eklemeye gerek yok diye düşünüyorum.
O konuda katılıyorum. Şu noktayı belki tekrar altını çizmek önemli. Aslında o ürünü satmaya hazırlandığınız hedef personaya ne kadar yakınsanız, e, öncelikleri o kadar kolay koyabiliyorsunuz. Oradan uzaklaştığınızda emin olamayabiliyorsunuz neyin gerçekten önemli, neyin e, daha az önemli olduğuna. E, o noktada evet, o bu bir işletme olabilir, bu bir e, karakter olabilir B iki C ürün yapı- yapıyorsanız. O karakterin ne kadar içindeyseniz veya o karakterlerden, o işletmelerden etrafınızda ne kadar varsa veya birisinde çalıştıysanız, ne kadar yakınsanız oraya, o önceliklendirmeyi çok daha net yapabiliyorsunuz ve daha kesin sınırlar koyabiliyorsunuz ürüne. Öteki türlü e, dediğin gibi mesela sizi çok uğraştıracak ama karşı tarafa çok basit gelen ama siz yapsanız da belki ürünü de kullanmayacak bir kullanıcının bir metaforu üzerine çok fazla vakit harcayabiliyorsunuz. E, fikir aşamasını diyelim ki önceliklendirmeyi doğru yaptık. Bazı şeyleri koyduk. Şunları şunları ilk özelliklerimiz şunlar diye koyduk. Sonrasında tabii ikinci aşamaya geçerken veya ikinci aşama nedir bir donanım ürünü noktasında? E, onu sorayım sana.
Hı hı.
E, tamam, özellik listesini hazırladık. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi e, yine kitleyle hmm, yani kitleye göre hareket etmemiz lazım.
Hı.
Kitlenin orada özellikle bir üründen tamam çözüm bekliyor ama eğer bu son kullanıcı ürünüyse e, estetik durması gerekebilir ürünün.
Hı. Hı hı.
E, ya da farklı bir e, vizyonu ve misyonu olabilir ürünün.
Hı hı.
E, bunları doğru belirlemek lazım.
Doğru.
Bunların da direkt e, tasarımla aslında alakası var bir yandan da.
Hı hı.
E, tasarımın kullanıcı kitlesine uygun olması lazım.
Hı hı.
E, aslında sorunun da cevabını vermiş oldum. Bir sonraki aşama tasarım.
Hı hı.
E, tasarımla devam ediyoruz. Tasarımı yaparken e, kullanacağımız metotlar, yöntemler konusunda konuşabiliriz istersen.
Hı hı.
Sen bir sonraki aşamayı ne olarak görüyorsun istersen ondan da biraz bahsedelim.
Bilhassa donanım ürünlerinde endüstriyel tasarım çok önemli. Çünkü hem kullanacağınız kom-, belki şu, şunu araya şöyle bir şey koyabilirim tasarıma geçmeden.
Hı
Bir komponent seçimi diyebilirim.
hı.
E, çünkü orada kullanacağınız komponentler de hem sizin bir Maliyet hesabı yapmanızı sağlayacak. E, ona göre eğer çok hedef bir fiyatınız vardır, illa bir fiyat bareminiz vardır. Onun üzerine çıktığınızda, aşağısında kaldığınızda kullandığınız komponent değişebilir. O komponentin değişimi de nihai tasarıma etki edebilir.
Hı hı.
O noktada belki bir araya komponent seçimini koyabilirim bilhassa donanım ürünleri için. Sonrasında dediğim gibi endüstriyel tasarım gelir. Bir konsept tasarımdır ilk başta. Ee, onu takiben şey olabilir. İşte çeşitli prototipleme fazlarından bahsetmiştim başlangıçta. Onları geçirirken aslında o endüstriyel tasarım da son ürün tasarımına doğru bir evirme süreci geliyor. Bu şekilde belki safhalandırabiliriz onu. Ee, ama katılıyorum. İlk sonraki aşama tasarımdır. Belki araya bir komponent seçimi koyulabilir.
Anladım.
E, maliyet hesabını doğru yapmak açısından. E, ve yine o endüstriyel konsept tasarımda sonuçta kullanıcıya gösterdiğinizde Aa, evet son ürün buna benzeyen bir şey olacak demesi lazım.
Hı.
Burada o komponent seçiminin şöyle bir avantajı da oluyor. Ürünün çeşitli komponentler farklı kalınlıklarda, farklı form faktörleriyle geliyor. Ürünün büyüklüğü, kalınlığı, inceliği, bilhassa B iki C ürün yapıyorsanız veya B iki B tarafta da eğer yaptığınız ürün e, kısıtlı bir alana sığması gerekiyorsa e, veya yine evlerde kullanılacak bir ürünse o evin iç mimari tasarımına uygunluğu açısından bir estetik kaygısı varsa e, bu konsept tasarımından önce komponent seçimi yapmak önemli olur diye düşünüyorum.
Evet.
E,
Ya aslında ben de şey eklemek istiyorum burada müsaadenle. Ee, aslında önemli bir noktaya değindin. Komponent seçimleri aslında direkt hani aslında kullanıcı kitlesinin e, isteği, beklentisi ya da estetik kaygıların dışında komponent zaten direkt e, tasarımı etkileyen bir e, unsur diyeyim.
hı hı, hı hı, hı hı,
E, ben mesela elektronik donanım geliştirmedim bu zamana kadar.
hı
Ben genelde aksesuar, telefon aksesuarları, optik aksesuarlar geliştirdim. E, orada da mesela optik bileşenler çok önemli.
hı,
E, kamera açılarının e, kamera açıları çok önemli bir parametre.
hı hı,
Çünkü bu direkt optik bileşenlerin türlerini, kalitelerini ve e, yerleşimlerini, optomekanik tasarımı çok etkiliyor.
hı hı,
E, burada aslında bunu unuttuk. E, bunu eklemiş oldun, sen de hatırlatmış oldun.
hı hı.
E, orada isterleri doğru belirlemek lazım. Yani senin dediğin gibi komponentler olur bunlar.
Evet.
E, sektörde değişebilir. Ben donanım ürünü üretirim, elektronik donanım ürünü üretirim. Buna göre o komponentlerin doğru belirlenmesi, e, sonra tasarımla birleştirilmesi, tasarım aşamasına geçilmesi daha güzel olur. Ama burada özellikle tasarımı eklememin nedeni şu. E, İnanın o şey değişmiyor çok fazla. Hani bir tasarım aklınızda var ya, o çok çok fazla değişmiyor. Ona yakın bir şey çıkıyor son ürün genelde.
Hı hı.
Ee, İnsanın o yani o tasarım aşaması şunun için önemli. E, hayalden gerçeğe geçmede bir aşama o.
Hı
Ya ekranda görmek bile bunlar e, bu süreçte çok önemli.
hı.
E, bu nedenle tasarım aşamasına geçilip bir an önce hayalden bir tasarıma dönmesi, e, motive etmesi ve sürecin ilerlemesi aşaması e, bakımından çok ileride.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Önemli.
Bir de şunu ekleyeyim oraya. Ee, bir tasarım elde ettiğiniz zaman bunu şey yapabiliyorsunuz. Yani bir startup olarak zaten ürünü yapmadan hani satabilmeye çalışmak lazım, satmaya çalışmak lazım. Ee, o noktada bir tasarımınız oldu mu insanlar ürünün neye benzediğini görüyor, kafasında şekilleniyor. Bir söz vardır ya hani bir fotoğraf, bir resim bin kelimeye bedeldir diye.
Evet.
Bilhassa donanım ürünleri için çok geçerli bir söz. E, o tasarımı alıp işte broşür basabiliyorsunuz, web sitenize koyabiliyorsunuz, e, kendi reklam pazarlama faaliyetlerinizde kullanabiliyorsunuz. E, çeşitli yerlere gittiğinizde onu gösterip anlatabiliyorsunuz. O yüzden onu yapmak önemli. Bir sonraki aşaması da tabii bunu bir prototipe dökebilmek. E, oraya doğru geçebiliriz aslında tasarımdan prototip noktasına.
Olur.
Şimdi sizin tarafta, optik tarafta e, prototipleme yaparken karşılaştığın zorluklar nelerdi? Onu sorayım önce. Hani çok fazla elektronik bileşen yok zannedersem ama onun da kendine göre o taraftan e, şunu da hemen bir belirtelim.
Evet.
Cahit şu anda bir iPhone kamera aksesuarı üzerinde çalışıyor. E, şirketin adı da Kitsula belirtmişti. O noktada bir kamera aksesuarı yaparken, yani iPhone'un kamerasıyla entegre olacak bir aksesuar yaparken karşılaştığınız e, veya en çok evet en çok vakit alan veya can yakan safha neydi?
Prototiplemede değil mi? Evet. Ee, evvela bir kere bunun planlı gitmesi lazım.
Hı
Ee, donanım geliştirmek gerçekten kolay bir şey değil.
hı hı
Dosyaları saklasanız bile e, elde ettiğiniz çıktıları, fiziksel ürünleri de e, bir o kadar planlı bir şekilde ve kategorik olarak e, istiflemeniz gerekiyor.
hı hı hı
Ee, burada bu hiyerarşiyi kurmak çok önemli. Yani sürüm mantığını kurmak çok önemli. Ve bunu hem sanalda, bilgisayarda yani o tasarım programında, dosyalamada kategorik olarak bunu geliştirilmesi önemli.
hı
Versiyon kontrol sistemi gibi düşünün yazılımdaki.
hı hı
Ee, bir de bunun dışında e, çıktıların doğru test edilmesi, doğru olarak yani orada her çıktıda aslında bir hedef vardır. Ben şu an ürünü ilk denemesini yapıyorum. Hedef ilk denemedir. E, ürünü çalıştırmaktır o prototipte. E, bu hedeflerin doğru konulması gerekiyor ve bu hedeflerin çıktılarının da doğru kaydedilmesi gerekiyor.
hı. Evet.
Yoksa ilerleyen süreçlerde mesela bir iki ay geçiyor. E, ya bunu bu versiyonda ben neyi denemiştim diye e, <laughs> çok böyle yanılgıya düşebiliyorsunuz, hatırlayamayabiliyorsunuz.
Hı
Ee, orada bir düzen olması, geliştirme, versiyon kontrol sisteminin çok düzenli olması e, önemli bir şey.
Evet.
Onun dışında e, bir, bir masanız olacak ve orada sadece prototipleme çalışmaları yapmanız gerekiyor. Masalar çok karışıyor prototiplemede.
Evet.
Ee, orada da düzen önemli.
Doğru.
Birbirine girince o şeyler, e, yani prototipler birbirine girince onları ayrıştırmak çok zor oluyor. E, ben bunun önüne geçmek için her yaptığım prototipe mesela versiyon numarası attım. E, yani karıştığı yerde bilgisayardan bakıp oradaki notlarıma bakıyorum mesela.
Hı hı.
Bu prototipte neyi e, hedeflemişiz, amacımız neydi bu prototipi alırken ve sonucu ne olmuş.
Hı hı.
Bunları çok düzenli tutmak lazım. E, masamızın da düzenli olması lazım. Bunun dışında e, yani bir üç D printer'ımızın olması gerekiyor.
Hı hı. Hı
Ee, çünkü yaptığımız tasarımın hızlı bir şekilde çıktı, çıktıya dönmesi çok önemli.
hı.
Motivasyon kaybı olmaması lazım, süreç uzun olmaması lazım. Ee, ya bunlar motivasyon kaybına da neden oluyor. Yani ürünü görememek, ürünü hızlı alamamak.
Hı hı.
Ee, hızlı aksiyon almak için üç D printer ya da prototipleme e, imkanına yakın olmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Orada bence düzen faktörü çok önemli. Ee, onu altını ben de çizmek isterim. Hem versiyonlar arasındaki o sürüm notlarını doğru tutabilmek. Burada neyi test ettik, orada neyi test ettik, o çok önemli.
Hı
Ee, dediğin gibi ancak ilerlemeyi o şekilde kat edebiliyorsunuz zaten.
hı.
Prototiplerin mevzusu zaten öğrenebilmek. O süreçte bazı şeyler test edip, öğrenip üzerine koyabilmek. O noktada her safhada bir sürüm notları şeklinde bir not tutabilmek ve onları etiketlemek mantıklı olacaktır. Ee, bizim tarafta belki ben ne diyebilirim? Şimdi bizim tarafta direkt biz tabii elektronik taraftan giriyoruz. Hani elektroniğin şeyi önemli. Oradaki komponentlerin birbiriyle çalıştığından emin olmak. Bir de tabii bazı şeyler var. Ee, diyelim bir komponent kullanıyorsunuz. Onun işte uygun sürücüsü var mı? Sizi yazılım tarafında rahatlatabilecek. Bu tarz şeyler de çünkü geliştirme sürecini kısaltır veya uzatır. Ee, bu tarz sürücüleri test etmek gömülü yazılım tarafında. Bunları dediğim gibi yine düzenli ve yazılım tarafında da versiyonlayarak yapmak önemli. Çünkü prototiplemede genelde şöyle bir şey oluyor. Ee, abi girelim, yapalım, çıkartalım. O birden yapıp çıkmıyor. Onun da safhaları var. O safhaları da düzgün bir şekilde götürdüğünüzde aslında en hızlı şekilde öyle sonuca ulaşıyorsunuz. Öteki türlü tekrar başa dönmeler, tekrar geri sarmalar oluyor. O da insanı böyle bir can sıkıcı bir döngünün içerisine hapsediyor. E, O noktada Aşamaları doğru dokümanize etmek önemli diyelim yani prototipleme noktasında. E, sonrasında zaten son ürüne doğru bir gidiş olacaktır o safhaların neticesinde. Ve gerisi de artık ürünün dağıtım kanallarını bulmak, satış kanallarını ve pazarlama kanallarını bulmak.
Hı.
Bir de şey konu hakkında konuşalım. Bu prototipleme olsun, işte fikir aşamasından son ürüne doğru giderken pazarlama alanında, marketing alanında veya satış alanında neler yapılabilir? Veya senin şöyle bir şeyin var mıdır ya, şunu yapsaydık iyi olurdu dediğin e, noktalar var mıdır?
Ya e, ben ürün geliştirirken hep komünitenin içindeydim ve e, girişimcilere de bunu öneririm.
Hı. Hı hı.
E, girişimlerin en büyük problemlerinden bir tanesi bence olduğu gibi görünmemek.
Hı.
Yani sen girişimcisin, hani çok kurumsal böyle büyük profesyonel firma çizme, yani firma algısı, marka algısı oluşturmaya çalışıyorlar.
Hı. Hı.
Ama o bir yerde eksik kalıyor. Ben senin LinkedIn'ine girdiğimde anlıyorum, Instagram'ına girdiğimde anlıyorum. E, ya böyle belli bir zaman devam etmiş, sonra aniden kesilmiş. Yani insanlar bunu anlıyor.
Hı.
Hani olduğumuz gibi görünürsek o mükemmelliği aramaktan kaynaklanıyor o biraz da.
Hı.
Ee, bence girişimci olduğu gibi görünmesi lazım, samimi olması lazım. Bu bence müşteriyi de getiriyor aynı zamanda.
Hı.
Yani komünitenin içinde olmak gerekiyor.
Hı.
Ee, bu konuyu oradan girdik. Ee, ben neler yaptım? İlk başta ürünü geliştirirken mesela o geliştirme süreçlerini prototipten aldığım, yani prototip çıktılarını hepsini böyle masada çalışırken ki e, hallerimin fotoğraf fotoğraflarını alarak mesela o komünitede paylaştım.
Hı hı.
Dedim ben böyle bir ürün geliştiriyorum. Ürünümün e, amacı şu, e, uyumluluklarını anlattım, hedef çıktılarını gösterdim. Bunları da mevcut mevcut olarak gösterdim. Yani e, hani ekstra bir şey katmadım üzerine.
Hı hı.
Retouch diyorlar buna. Onları yapmadım yani.
Hı hı.
E, mevcutta bu ama daha geliştireceğim. Siz de bana destek olun dedim. E, bunu da Reddit'te yaptım mesela. Reddit'te komüniteler çünkü çok güçlü.
Hı hı.
E, aktif komüniteler var. Benim için e, en azından öyleydi. Bu komüniteyi doğru belirlemek lazım. E, prototipleme yaparken ve bu aşamaların da e, bir şekilde o kullanıcı kitlesine gösterilmesi lazım.
Hı hı.
Samimiyeti yakalamak ve desteği yakalamak için. Çünkü insanlar şunu da diyor.
Eyvallah.
E, mesela geçenlerde bir paylaşım yaptım tekrardan o komünitede nasıl gittiğini haber edeyim diye. E, yani insanlar güzel tepkiler veriyor. Seni e, uzun zamandır takip ediyorum. Ne zaman çıkacaksın merak ediyorum.
Hı hı.
Direkt alacağım, seni destekleyeceğim gibi böyle itiraflar, yorumlar geliyor.
Hı
Onlar gerçekten insanı çok motive ediyor.
hı.
Ee, bir de insan, yani bu yaptığınız işin insana dokunması lazım. Ee, ya da hedef kitlenize dokunması lazım onun.
Hı.
Bir şey katması lazım. Bir umut, bir bir şey görmesi lazım bence.
Heyecan, ilham.
O sizi inanın, o sizi o kadar çok e, motive ediyor ki, mutlu ediyor ki sizi birileri bekliyor.
Evet.
Yani bu çok hem bir yandan size güzel bir motivasyon motivasyon veriyor, hem bir yandan size güzel bir stres de katıyor.
Evet. Doğru.
Ee, Onların müşteriye dönecek olması, satışa dönecek olması gerçekten insanı çok heyecanlandırıyor. E, bu aşamada da, yani prototipleme aşamasında da bunu bir şekilde kitleyle buluşturmanız, potansiyel müşterilerinizle buluşturmanız e, girişiminiz için gerçekten güzel olur. E, bunları nasıl yapabiliriz? Aslında onlardan da bahsedeyim bir yandan. Reddit'le başladık.
Evet.
E, biz Reddit'le başladık mesela. Bence bir girişimin ilk başta o iş fikrinin bir landing page'i olması lazım. Yani ürününüzü, sorunu, çözümü anlattığınız sunum gibi düşünün.
Hı hı.
Bir sunumunuz olması lazım. Web siteniz, insanlar girdiğinde oraya e, çok yalın bir şekilde anlamaları lazım. Problem ne?
Hı hı.
E, siz ne, nasıl bir çözüm sunuyorsunuz? Bunları anlamaları lazım. E, çok fazla takılmamak lazım orada da.
Hı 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 hı.
Tasarıma falan yine böyle çok profesyonel, güzel görünsün istiyorlar. Bir de yeteneklerinin dışında, üstünde bir şey istiyorlar. Yani bu bu güzel bir şey aslında. Hani kim istemez ki ürünü e, estetik dursun, ürününü güzel anlatan bir tasarım olsun, markası, kimliği çok güzel olsun ama bunlar inanın çok fazla zaman kaybettiriyor.
Hı hı.
E, bence ilk etapta eğer tasarımcınız varsa tabii ki böyle şeyler alınabilir. Yani böyle süreçlere girilebilir. E, ama tasarımcınız yoksa, elinizde bir bütçe yoksa tasarımcıya yaptırabileceğiniz, e, ki bütçeniz olsa bile ilk aşamada bu estetik beklentilerinizi gerçekten karşılayamayabilirler insanlar.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani birlikte çalıştığınız insanlar bu beklentilerinizi karşılamayabilirler. Bence orada sorun ve çözümü, ürünü çok güzel anlatmak e, ilk etapta yeterli olacaktır.
Evet.
Bu hem sizin bulunduğunuz e, konumu da doğru bir şekilde göstermiş olacak. Evet, bu insanlar girişimci, gerçekten güzel bir fikirleri var. Kendilerini geliştiriyorlar ve geliştirmeye devam edecekler. Ben bunları takip edeyim derler, emin olun. E, burada web sitesi çok önemli. Web sitesinin içine e, mail listesine abone olmaları için bir eklenti eklenebilir.
Hı hı. Evet.
E, bir alan eklenebilir. İnsanlar oraya davet edilebilir. Sosyal medya kanallarına davet edilebilir insanlar. Ee, Instagram, YouTube gibi, özellikle görsel ağırlıklıysa e, ona göre platform seçilebilir.
Hı hı.
TikTok da bu aralar bayağı bir e, şey, hype. E, bunları önerebilirim.
O noktada ben de şeyin altını çizmek isterim, e-mail bülteninin. Ee, bir çekirdek hedef kitle belirlemek lazım. Onu da e-mail listesiyle götürmek bence çok önemli olur.
Evet.
E, şu anda ben de yapıyorum, bir Substack hesabım var. Oradan e, elimden geldiğince e, e-mail listesine kaydolan insanlara hem şirket hakkında hem ürün hakkında e, bilgiler aktarmaya çalışıyorum. İki haftalık e, aralıklarla. E, landing page önemli. Onu da söyleyeyim. Bu arada bence şanslısın. Çünkü Reddit'te genelde komüniteler biraz toksik komüniteler olabiliyor. Ee, daha önceki tecrübelerimden söylüyorum bunu. Böyle gerçekten destekleyici, sahip çıkan ve hani insanı böyle pushlayan bir komünite bulabilmek de önemli.
Evet, önemli.
Ee, o noktada işte belki farklı şeyleri de denemek lazım. Ee, Yine de trafiği bence e-mail bültenine bir şekilde çekip e-mail bülteni üzerinden bir e, kitle oluşturalım. Çünkü sosyal medya tarafında şöyle bir durum oluyor. Algoritmalar değişiyor, hızlı değişebiliyor. Haliyle sizin bir stratejiniz belirlemişsiniz altı ay önce, üç ay önce. Onunla devam ediyorsunuz. O belirlediğiniz strateji bir yerden sonra bir algoritma güncellemesiyle o önceki aldığınız etkileşimi getirmeyebilir.
Evet.
E, değiştirmeniz gerekebilir. Ama e-mail bülteni olayı direkt e-mail üzerinden iletişim kurduğunuz için o daha böyle bir kemik kitle oluşturuyor. O noktada ben de onu tavsiye ederim bu ürün geliştirme sürecinde hem ürünün e, hem sizin açınızdan bir dokümantasyon disiplini geliştirmesi açısından e, böyle aylık veya haftalık e, kullanıcılara veya potansiyel müşterilere bir e-mail yazma noktasında yatırımcılar da olabilir tabii burada.
Evet.
E, ve diğer tarafta da tabii sosyal medya tarafını da es geçmemek lazım. Ama bunların hepsi işte girişimcinin biraz e, nasıl diyelim omuzlarında ağır bir yük oluşturuyor. Bir taraftan sosyal medya, bir taraftan pazarlama faaliyetleri, bir taraftan yatırımcı bul, bir taraftan müşteri bul, ee, bir taraftan ürünü geliştir, prototipini yap, bir taraftan içerik yap.
Evet. Her kanalda.
Ee, hepimizin içinde bulunduğu durum.
Ne yazık ki öyle. <laughs>
Ee, ama tabii bir yerden sonra hani işler daha rayına oturacaktır. Bu delegasyon başlayacaktır. Belli bir yatırımdan sonra veya belli bir gelir seviyesinden sonra e, diye ümit ediyoruz.
Orada ben bir de şey eklemek istiyorum müsaadenle.
Buyur abi.
Ee, bence e-posta bülteni, aboneliği, mail aboneliğinin önemlerinden bir tanesi de şu. Mesela e, bir sosyal medyada bir sayfayı, bir markayı takip edebilirsiniz.
Hı hı.
Ee, yani bu çok fazla böyle bir insanın alanını kısıtlayan ya da e, hani ben zamanımı burada geçirirken buna da harcamışım, bunun hesabını çok yapmıyorsunuz ama bir mailime, yani mail mahrem bir alandır aslında baktığınızda.
Hı hı.
Ee, bir insan sizi o mahrem alanına dahil edebiliyorsa, mailinize girmenize izin veriyorsa, mailinize ulaşmanıza, e, bence bu çok değerli bir şey.
Hı hı.
Yani o e, onun potansiyel müşteri olma ihtimali çok daha diğerlerinden, diğer platformlardan çok daha fazla ve yüksek olduğunu e, düşünüyorum. Çünkü ben de aynılarını yapıyorum.
Hı hı.
E, ben de mesela bir, bir markayı, bir ürünü takip ettiğimde e, direkt gidip mesela e-postaya şey olurum, e, abone olurum.
Hı hı.
Buradan beklentim de şu, e, bir yandan da bunu da öneririm yapmanızı. E, e-posta bültenine abone olanları bence diğer e, kitlelerden, yani diğer sizi takip eden sosyal medyadan olsun, bunlardan önce haberdar etmek gerekir diye düşünüyorum.
Hı
Yani oradaki kitleyi kaybetmemek için, onları özel hissettirmek için e, onlara daha önce haber verilmiş olması çok daha güzel olur diye düşünüyorum.
hı.
E, çünkü direkt ulaşıyoruz onlara. Yani sosyal medyada gerçekten algoritmalar değişti.
Evet.
Şu anda isterseniz yüz bin takipçiniz olsun, reklam vermedikçe ya da gerçekten doğru paylaşım, e, doğru algoritmaları doğru bir şekilde kurgulamadıkça e, o şeye ulaşamıyorsunuz. Yani kitlenize ulaşamıyorsunuz, gösteremiyorsunuz onları. Ama mail gerçekten böyle değil.
Hı hı. Evet. Orada şunu da belki söyleyebilirim. E, mail listesine abone olan, olan insanları da gidip sosyal medya tarafından da e, onlarla etkileşim kurarsanız o da etkili olur. Hani bir e, yatırımcı veya müşteri sizi hem mail listesinde gördü, hem LinkedIn'de gördü, hem Twitter'da gördü. Bu da bir şey yaratabilir. Hani hem startup'ınız hem ürününüz hakkında belli bir farkındalık oluşturacaktır diyelim.
Hı hı.
E, bence bu videoyu burada sonlandırabiliriz.
Tamam, biraz uzun sürdü sanki.
E, iki haftalık aralıklarla bu şekilde bir e, girişimci arkadaşlarla yayın yapma planım var. Video çekme planım var. E, bunu da yine tekrarlarız belli bir zaman sonra.
Hı.
Tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.